Merhaba arkadaşlar, Ukrayna'dayız bugün. Ee, sizin için dışarıya çıktım, market fiyatlarına bakacağız. Ee, içki fiyatları, sigara fiyatları, günlük yemek masrafınız ne kadar çıkar onlara bakacağız. Birazcık da gezmiş olacağım, size şehri göstermiş olacağım. Hava bugün birazcık sıcak, yavaş yavaş gezmeye başlayalım şimdi. Hadi bakalım. Şimdi bu markete geldik. Bayağı büyük bir market aslında. Ama buradan çıktıktan sonra daha uygun fiyatlı bir tane daha market var. Oraya da bakacağız. Buradan temel ihtiyaçlarımı alacağım. O gideceğimiz markette de, e, diğer daha uygun fiyatlı bu markette bulamadığım şeyleri alacağım. Hadi geçelim. Fiyatları, kurları belki tam olarak e, çeviremeyebilirim ama şu andaki güncel e, kur fiyatları mesela on grivna iki buçuk Türk, Türk lirasına tekabül ediyor. Tam hesaplayamazsam da affola, siz hesaplarsınız artık. Yani kurlar gayet şu anda uygun. Bir tane sepet alalım şimdi şuradan. Yavaş yavaş reyonlara doğru gidelim. Market fiyatlarını göstereceğim şimdi size. Ee, kabak on beş grivna, işte domates on beş grivna gibi fiyatları var. Gayet uygun fiyatlar. Bunlar kilogram fiyatları zaten. Sonra salatalık on dokuz grivna. Ürünlerin hepsi taze geliyor zaten. Gayet de uygun fiyatları var. İşte elmalar, meyveler gibi. Onun haricinde başka gösterebileceğim, şu anda salatalık ve domates aldım. Burada kuru ürünler var, bakliyatlar var. Hepsi uygun fiyat zaten. Burası abur cubur reyonu. Yine sol tarafta meyveler var. Gördüğünüz gibi. Ee, çilek alacağım. Canım çilek çekiyor kaç günden beri. Domates aldım. Salatalık aldım. Bunlar da kırk grivna falan tuttu zaten. Çok bir şey değil. Gayet de ucuz yani. Tel meyvelerin birçoğu bulunuyor zaten burada. İşte ananastır, ne bileyim Hindistan cevizidir. Tropik olan birçok meyve bulunuyor zaten. Fiyatları da uygun. Türkiye'den çok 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 daha uygun. İşte burada kavunlar, erikler, üzümler. Yani bulabileceğiniz her şey var zaten. Çilek aldım burada. yirmi yedi grivna tuttu o da. Gayet de ucuz bir fiyat yani. Onun haricinde size gösterebileceğim... Şimdi burada e, turşular var. Turşu alacağım. Ben turşu yemeyi çok seviyorum. İşte el yapımı mezeler falan da var burada birazcık. Birazcık da turşu alacağım. Turşu biber. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur. Çünkü birazcık gürültü var markette. Mikrofon kullanıyorum ama ne kadar işe yarar bilmiyorum. Ee, burada meyve kuruları var. Onlar çok güzel. Cipslerin her çeşidini bulabiliyorsunuz. Hepsi çok uygun fiyat. Ve çeşit çeşit yani. Mesela Türkiye'deki standart şeyler bellidir. İşte atıyorum baharatlısı, peynirlisi, ketçaplısı, işte fırında patatesi falan. Burada çok çok daha çeşitleri var. Fazla fazla çeşitleri var yani. O açıdan gayet güzel. Ama ben yememeyi tercih ediyorum. Neden diyorsanız birazcık fazla yağ yapıyor bende. Onun için birazcık tatlıya, abur cubura ara verdim. Ama Canım da çekmiyor değil yani. Birazcık şoklanmış mısır alacağım. O da kilosu otuz beş gramaya denk geliyor. Yemeklerde kullanıyorum onu da. Şimdi ne aldım? Birazcık ona bakalım. Turşu biber aldım. Ee, on dört grivna. Yarım kilo kadar aldım bundan. Tadı çok güzel oluyor bunların. Salatalık aldım. Domates aldım. Kıyma aldım bir kilo. elli dokuz grivna tuttu o da. Ee, tavuk eti aldım. bir buçuk kilo yakın. Gayet uygun bir fiyatı var zaten onda. İşte burada da şoklanmış market ürünleri var. Nugget'ından tutun her şeyine var yani. Şimdi birazcık da kasap reyonuna bakalım. Dana eti, antrikot, işte ne bileyim biftek falan her şey var burada. Fiyatları da çok uygun. Ee, kilosu elli gramaya etler var yani. Fazlasıyla ucuz. Yemekler sossuz olur mu? Tabii ki olmaz. yedi gramına domates sosu aldım. Ketçap kıvamında birazcık. Çok güzel oluyor tadı. Burada da birçok sos var zaten. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz yani. Türkiye'de bulamayacağınız şeyler. İşte balzamik sirkesinden salata soslarına kadar, et soslarına kadar her şey var. Gördüğünüz gibi zaten koskoca bir market. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Her şeyi yani. Bulamayacağınız hiçbir şey yok. Birazcık da deniz ürünleri reyonuna bakalım şimdi. Ee, günlük taze balıklar geliyor. Çok güzel somonları var. Ee, çok güzel karidesleri var. Çok güzel kalamar çıkıyor. Liman şehrine yakın olduğu için güzel yani. Hepsi de uygun fiyatta. Muz almayı unuttum. Birazcık da muz aldım. Muzsuz olmaz tabii. Protein deposu. Harika bir besin kaynağı. Birazcık da muz aldım. yirmi grivna gibi bir fiyata bir tane de bir paket bulgur alacağım. Daha ucuzu var tabii ki ama en iyisi bu olduğu için ben bunu alıyorum. Yumurta almadım. Yumurta almam lazım. Ee, şu altılı paket yumurtadan alacağım. Ee, tanesi bir grivnaya denk geliyor. Gayet ucuz. Şarküteri reyonundan da e, salam alacağım bir de. Böyle koca bir salam yirmi altı grivna. İşte sosis falan yirmi dört grivna. Yarım kiloluk paket galiba böyle. Aldıklarım üç yüz altmış bir grivna tuttu. Göstermediğim birkaç bir şey var daha var. Ufak tefek onları da aldım. Ee, gördüğünüz gibi fiyat bu. Gayet ucuz. Gayet uygun. Ben bir iki hafta boyunca karnımı doyurabiliyorum. Bunlar bana fazla fazla yetiyor.
Bayağı da şey aldım, siz de gördünüz. Şimdi buradan çıkacağım, metroya bineceğim. Ee, bir tane daha market var. Oradan da birazcık alkol alacağım. Ee, alkol fiyatlarını da size göstereceğim. Viskisinden tutun her şeyine kadar. Metro bineceğim şimdi. Metro tekrar görüşürüz. Ukrayna metroları birazcık eski. Sovyetlerden kalma. Ama en çok tercih edilen taşıma araçlarından bir tanesi burada. Fiyatı da çok uygun. Ee, bir grivna gibi bir şey. Tek seferlik. E, metrodan indik. Öteki markete doğru gidiyorum. Burası metronun çıkışı. Hava gayet güzel, sıcak. İnsanlar parklarda dolaşmayı çok seviyor burada. Harika oturacak güzel parklar var. Gayet güzel. Hava güzel, insanlar güzel, dolaşıyorlar, keyifleri yerinde. Şimdi öteki markete geçeceğim. Oradan da biraz daha bir şey alacağım. Fiyatları göstereceğim tekrar. Öteki markete geldik şimdi. Ee, size birazcık içki fiyatlarını göstermek istiyorum. Ruslar ve Ukraynalılar şarabı ve martini çok düşkün. Ee, beyaz alkolü çok seviyorlar. Ee, tekilalar var burada. Kaçlık bir yetmişlik galiba. Pardon, yüzlük yedi yüz grivna gibi bir fiyatı var. Tekila Gold. Ondan sonra size viskileri göstereyim birazcık. Viski haricinde başka. Yani Jägermeister e, yüzlük dört yüz grivna, dört yüz elli grivna gibi bir fiyatı var. Uygun. Türkiye'den çok çok daha uygun. Onun haricinde gösterebileceğim e, Martini'ler, Rosso'lar, Dry'lar. Bunların fiyatları da çok uygun. yüz yirmi yüz otuz grivna civarı bir fiyatı var. Burası viski reyonu. Hmm, yüzlük Jack üç yüz beş grivna. Jack'in çeşitleri var. Ee, beş yüz grivnaya. Ateşli Jack diye geçiyor. yedi yüz grivna yüzlüğü. Yüzlük şişesi. Sonra onun haricinde gösterebileceğim Jim Beam'ler yüzlük fiyatı dört yüz grivna. Jim Beam ballı yine aynı şekilde dört yüz elli dört yüz yetmiş grivna civarında bir fiyatı var. Sonra Red Label'lar yüzlük iki yüz seksen beş grivna. Evet, yüzlük iki yüz seksen beş grivna, üç yüz altmış grivnadan düşmüş. Sürekli alkollerde indirim oluyor burada. Ciddi anlamda indirimler oluyor. Şarapların yüzlüğü yani litreli elli grivna. Uygun fiyatlar. Çok çeşitli alkol var. Çok fazla var. Vodkalar çok tutuluyor. U F C diye bir marka vodka var. Smirnoff'un yerli yapımıdır. yüz kırk grivna civarı yüzlüğü. Green Day'ler çok meşhur burada. Çok ucuz, yüz yirmi beş grivna yüzlüğü. Bayağı Green, e, Green Day diye vodka var. İşte bu bayağı burada tutulan bir vodka. En çok Ukraynalılar bundan içiyor. yüz yetmiş sekiz grivnaymış. E, iki yüz on grivnadan yüz otuz beş grivnaya düşmüş.
Sonra başka gösterebileceğim vodkalardan hmm, Sky vodkalar var. Onlar da çok ucuz. Yine yüzlü yüz otuz beş grivna civarında bir şey. Gördüğünüz gibi fiyatlar gayet uygun içki reyonlarında. Sonra başka gösterebileceklerim kanyaklar var. Kanyaklar yüz elli, yüz, yüz, yüz elli grivna civarında bir şey. Yine yetmişlikleri. Kanyaklar da çok güzeldir burada. İşte Jack'in bardaklı böyle set şeklinde olanları var. Ee, yedi yüz grivnadan başlıyor. bin grivne, bin beş yüz grivneye kadar çeşitleri var tabii ki. Özel serileri de var bunların. Güzel alkoller var ve fiyatları da gayet ucuz. Bir paket daha bulgur alacağım buradan. Yetmeyecek çünkü bana. Ben bulguru, pirinci falan çok yiyorum. Ee, evet, bir paket bulgur aldım. yirmi üç grivna gibi bir şey olması lazım fiyatı. Evet, yirmi üç grivnaydı. Yanlış, doğru, doğru, doğru. Evet, yirmi üç grivna. Bulgur aldım. Evet. Makarna da almıştım zaten. Onun haricinde ekmeğim yoktu. Ekmek almam lazım. Ekmekler paket halinde satılıyor burada. Paketlenmişler, fabrikasyon ekmekler ama tatları güzel yani. Tazedir sürekli. Bir paket ekmek işte dokuz on grivna civarında. Çeşitleri var işte, tahıllısı, tam buğdaylısı, beyaz ekmeği, çavdarlısı gibi. Birçok çeşitleri var yani ama ben tahıllı seviyorum, tahıllı aldım. Tost falan da yapıyorum buralarda, güzel oluyor bunlar. Buğdayın çok olduğu bir ülke, ekmeğin her çeşidinden de bulunuyor zaten. Baya baya farklı farklı bir dünya çeşidi var ekmeklerin. beş grivneye de var, dört grivneye de var. Ucuz yani fiyatlar arkadaşlar. Gerçekten ucuz yani. Yaşama gibi bir niyetiniz varsa gerçekten ucuz. Hiçbir şekilde aç kalmazsınız yani burada. Türkiye'den çok çok daha uygun fiyatlar. Ee, başka peynir almadım. Bir peynir alayım. Yoğurdum yok. Yoğurt almam lazım. Şurada sevdiğim bir peynir var şöyle. İzmir tulumu tarzında yirmi beş gram bir tane ondan alayım. Neredeydi o? Bakalım. Heh, evet burada. Ondan aldım. Peynirler de yine süt ürünleri de yirmi beş, on beş, yirmi, otuz grivne civarında o bantlarda devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yoğurt alayım bir de, yoğurt almadım. Bir paket yoğurt. Kaç gram bu? doksan yüz gram civarında. O da yirmi grivna.
Fon hatları satılıyor marketlerde. İşte Vodafone'un, Kyivstar falan var. Bunlar da böyle yetmiş, yetmiş beş, yetmiş dokuz grivne telefon hattı bulabiliyorsun. Yani böyle markette, işte yani adım atabileceğin, girebileceğin her dükkanda böyle telefon kartları satılıyor. İçinde internet oluyor, işte ne bileyim dakikası falan sınırsız oluyor bunlar. Alıp kullanabiliyorsun. Gayet de uygun fiyatları var. Şimdi kasaya geldik. Kasadan da aldığımız ürünleri geçelim. Çikolata almayacağım demiştim ama çikolata aldım, dayanamadım. İkinci marketten de aldıklarım bunlar. Ee, bakalım ne kadar tutacak. Öteki marketten aldım, yani ikinci marketten de aldıklarım toplamda bakalım dört yüz grivna. Evet, dört yüz grivna gibisi bir fiyat tuttu. dört yüz grivna, düz hesap dört yüz grivna. üç yüz oradan, öteki marketten dört yüz, beş yüz, altı yüz, toplamda yedi yüz grivna gibi bir fiyat tuttu. Bir dünya şey aldım. Bunlar bana zaten iki hafta, üç hafta fazla fazla yeter yani. Evet arkadaşlar, alışverişimizi tamamladık. Toplamda yedi yüz grivna gibi bir fiyat tuttu. Neredeyse üç haftalık yiyeceğimi aldım. Alkolümü de aldım. Her şeyim tamam. Fiyatlar uygun. Geçim kolay. Ben burada öğrenci olarak yaşıyorum. Ee, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yazılım mühendisliği okuyorum. Eğer siz de okumak istiyorsanız, yurt dışında okuma gibi bir niyetiniz varsa bana sosyal medya hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp beğeni, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa lütfen çekin.